Ve Aboubakar attı. Fenerbahçe camiası elden kaçan İstanbulspor maçına yandı. Maç sonu konuşan Aboubakar fitili ateşledi. Galatasaray'ın bariz bir puan farkı var. Ancak kimse ne olacağını, ligi kimin kazanacağını bilemez. Kim şampiyon olacak hep birlikte göreceğiz dedi. Aboubakar Fenerbahçe'ye hayat vermişken Emre Mor'dan da haber geldi. Fenerbahçe forması ile yeniden kendini bulan Emre Mor için İtalya'dan talip var. Kanarya'nın sürpriz transferden beklentisi ise 9 milyon euro. İtalya basınına göre Emre Mor için ciddi bir menajerlik süreci yönetiliyor ve oyuncu için 9 milyon euro miktarlarına da çıkılabilir. İlk olarak Emre'yi kiralamak isteyen İtalyanlar daha sonra ise performansı ile orantılı olarak 10 milyon euro gibi ciddi bir rakamı göze alıyorlar. Son olarak ise başarılı kanat Fatih Karagümrük'ten Fenerbahçe'ye 2 milyon euroya transfer olmuştu. 19 yaşındayken Alman devi Borussia Dortmund ile sözleşme imzalayarak Avrupa'nın yolunu tutan Emre Mor tekrardan Avrupa'nın 5 büyük liginde forma giymek istiyor. An itibarıyla başarılı futbolcu Avrupa'dan gelecek tekliflere sıcak bakıyor. Fenerbahçe forması ile 37 resmi maçta görev alan Emre Mor 6 gol ve 3 asistlik performansıyla takımına özel bir katkı sağladı. Attığı goller ise Fenerbahçe'ye hayat veren cinstendi.